Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılımıyla geldim. Bugünkü kutu açılımımız işte bu arkadaşlar. Lia'nın oturma odası. Şekilde. Böyle. Neyse arkadaşlar, abone olduysa, like'lar da atıldıysa hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen makasımızı alalım. Yanınızda bir büyüğünüz olmadan bu makası kullanmayın. Kestiğim gibi. Biraz zor. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmını açtım. Hemen buradan nasıl açılıyor? Ha, şöyle çıkacak. Arkadaşlar. Başka bir şey yok. Arkadaşlar çok güzel. Çok beğendim, hemen açacağım. Burayı da makas yardımıyla açıyorum hemen. Evet arkadaşlar, açtım ve gerçekten çok güzel. Burada stickerları var. Şuradan göstereyim. Ee, şu şekilde televizyona ve bilgisayara takacağınız şu şekilde şeyler var. Şimdi bu ım, ne bu? Bakalım. Ne? Ha, şunun şey renkleri farklı. Tamam. Her şeyimizi şöyle çıkartalım arkadaşlar hızlı hızlı. Sonra hemen kurulumuna geçelim. Bunlar çok uzun sürecek. Yalnız pembe olanlar sarı geldi. Şöyle çıkartalım. Şuradan yardım alarak yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi e, arkadaşlar öncelikle şunu yapacağım ben. Şöyle. Takmaya çalışıyorum. Ha, bu bir. İçinde şöyle şeyler var arkadaşlar. Onları takıyorum. Evet arkadaşlar, lambamız böyle ve çok güzel değil mi ya? Gerçek gibi. Zaten masamızın kurulmaya ihtiyacı yok. Bu ne? Koltuğun altı mı bu? Evet. Koltuğun altı. Ama bu takılmıyor. Böyle mi? Yok. Böyle.
Pek anlayamadım ama. Ha tamam tamam. Bayağı zor bu ama. Evet arkadaşlar ben ıı, takamamıştım. Durdurup taktım. Şu şekilde. Çok tatlı oldu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ıı, bilgisayarını yapalım. Bilgisayar yok, bu değil. Bu sanırım. Hmm. Bir sürü parça olduğu için ha bu bu. Tamam. Nasıl takacağım ki bunu? Kırık bu. Nasıl bir şey? Ha tamam arkadaşlar çözdüm. Yanlarında şeyleri var. Bu birazcık arkadaşlar zor takıldığı için böyle. Evet arkadaşlar ben taktım şu şekilde. Birazdan da e, şeylerini takacağım. Şöyle. E, şimdi arkadaşlar e, televizyonu kurayım. Şimdi bu televizyonun kendisi. Şu şekilde takacağım bunu. Böyle takılıyor sanırım. Evet. Hemen deniyorum. Ters takıyor olabilirim ama. Düz olması lazım. Durun şuraları şöyle geçirirsem olacak. Şöyle mi? Bakalım. Evet böyle arkadaşlar. Çünkü altında da şunlar var. Hemen takıyorum. Neyse arkadaşlar önce e, televizyonu takalım. Yapamadım çünkü onu. Böyle mi takılacak? Acaba? Böyle mi? Takıyorum ama. Böyle ya. Evet arkadaşlar ben e, taktım bu şekilde. Televizyonumuzu da şöyle koyalım. E, arkadaşlar şimdi e, elektrik süpürgesini kuracağım. Elektrik süpürgesini şöyle şunları çekelim. Şurada elektrik süpürgesi arkadaşlar. Sanırım e, bu şuraya takılacak. Evet. E, bu da buraya takılması lazım.
Ha. Şurada deliğinin açılması lazım arkadaşlar. Nasıl açacağım? Evet arkadaşlar, bayağı zor oldu ama oldu. Şöyle taktım. Ee, şimdi de bu şuradaki kablosunu yapıyorum. Takıyorum. Hop. Ve evet. Şimdi dur, ters taktım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle. Hop, evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ee, bunu takıyorum. Ve süpürgesi nerede bunun? Ha, bu. Tamam. Bu mu? Ha, evet bu. Hemen önce bunu takalım. Şöyle. Parçaları çok küçük olduğu için arkadaşlar takamadım. Tamam. Şu şeyini geçirmeye çalışıyorum. Geçti. Hemen e, bunu buraya şöyle takıyorum. Ve çok güzel oldu. <laughs> Çok beğendim. En güzeli de süpürge oldu. Şöyle hemen kenara koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şurada bir e, PlayStation şeyi var. Onu takıyorum şimdi. Taktım. Bu şekilde ve onun konsolu da vardı burada. Nereye gitmiş? Neyse bulurum. Şöyle. Bunu şuraya koydum. Evet arkadaşlar, bunlar kitap mı yoksa şunun oyunları mı bilmiyorum ama bence kitap. Ve e, arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Fotoğraf koyarsınız ya, çerçeve. Şimdi hemen koydum. Ve e, burada bir vazo var arkadaşlar. Hemen onu da takıyorum. Çok tatlı. Burada arkadaşlar telefon gibi bir şey var ama telefon mu değil mi bilmiyorum. Telefon bence. Şöyle. Neyse arkadaşlar, koyalım bunu da. Evet arkadaşlar, ben kurdum. Bayağı zor oldu. Ama yine de sizler için kurdum arkadaşlar. Bu bebeğimi de zaten kutu açılımını yapmıştım. Bu bebeğimi de şu bebeğin yerine koydum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.